Blaze it up. What you want now?
Herkese merhaba, ben Burak Büyük'e Survival Games sesinin yeni bir video çekiyoruz sizlerle. Eee Parlak Kağıtlardayız ve bugünkü konumuz YouTube'da e, gelişmek için ne yapabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Ama önce hemen bir o şeye gidelim, rotamıza gidelim. Şöyle güzel. Kılıç çıktı, bayağı bir güzel. Hemen şuradaki tier iki'mu da alayım. Şöyle. Oha! Oha diyorum. Oha diyorum. Abi full iron set çıktı. Çok güzel. Şanslı gidiyoruz şu an. Şöyle bir tane de olta çıkarsa bayağı bir O P olur yani. Şöyle. Adam geliyor mu? Yok, gelmiyor. Yok, geliyormuş, dur bir dakika. Şurada bir adam varmış. Hemen şunu da kesersek güzel olur yani. Adamı da oklayacaktım ama vazgeçtim. Şimdi yani target yapmak istemiyorum. Targetlamak istemiyorum. O yüzden peşini bıraktım. Ama arkadan dalmaya çalışırsa onun anasını bellerim. Tamam mı? Neyse. Oo, olta bulduk. Güzel, çok seksi. Gidiyoruz şu an. Şöyle. Hemen gidelim, bir tane diamond sword yapalım. Abi karnımız da bayağı bir acıkmış. Bayağı da dedim, sadece yarım kalp. Neyse, çaktırmayın. Şöyle. Güzel. Hemen şunu yiyelim. Gidelim şu adamı keselim. Bu adam bizi bırakmayacak peşimizi. O yüzden kesmek istiyorum bunu da. Aşağı mı gitti o? İnşallah aşağı gitmemiştir. Gittiyse bok yedi yani. Burası benim rotam dostum. Şöyle şunları da aldık mı? Tamamdır. Adam geliyor sandım o yüzden. Neyse. Hemen şuradaki double tier de alalım. Evet, şurada. Abi bu ne, kafalık çıkmayacak gibi duruyor ya. Bir kafalık çıksın artık lütfen ya. Şöyle. Hadi. Yes. Güzel. Neyse, şunları da atalım gitsin zaten. Fazla bir işimize yaramayacak. Şöyle. Atabiliriz bunları. Bunlar da lazım değil. Şu lazım değil. Bu da lazım. Bu da değil. Şu lazım pardon. Şöyle. Bunları şöyle bir düzene alalım. Şöyle güzel. dört kişi kalmış bu arada. Bu daha da güzel. Şöyle. Bayağı bir düzen yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bir dakika, önce şunu da koyalım. Tamam. Şöyle. Şu an full iron set arkadaşlar. Bayağı güzel. Zaten ben iron kafalık fazla takmıyorum. O yüzden bu duracak kafamda. Ama belki bulursam da takarım yani. Çünkü iron e, böyle full iron olunca daha bir seksi duruyor. O yüzden yani. Neyse. Şimdi hemen gidelim şöyle. Oltam da bayağı bir iyi gidiyor. Şurada da bir adam var. Bu adamı da kesersek deathmatch'e kalırız. Çok güzel olur. Hemen peşine gidip targetlanmak istiyorum bu sefer. Çünkü iron set yani. Kesmem lazım bunu. Hadi dostum. Zorluk çıkartma bana. Lütfen. Please man. Yakacak, evet yaktı. Çok güzel, ben de onu yakıyordum. Ama yakamadım. Şöyle biraz ok spam gibi bir şey yapalım.
Abi yapma be. Neyse ben bu adamı alırım ya inşallah tabii ki de. Fazla büyük konuşmuyorum ama alırım gibi duruyor. Şöyle gidelim. Fall damage aldırdı oç bize. Hop target güzel. Target diyorum, direkt attım. Hop. Bir kere daha. Bir kere daha. Oh my god. Güzel. Fall damage is lit oldu adamda, neyse. Bu da benim özel bir lafım. Boş verin siz. Anlamazsınız. Şöyle. Bunu şöyle alalım. Neyse bunu da takmak istiyorum artık. Bulmuşken takayım. Gideyim hemen biraz ok yapayım. Ee, oltaları da birleştirelim hemen. Güzel. Video çıktı gibi duruyor arkadaşlar. Hmm, İnşallah işte de hackle falan karşılaşmayız yani. Orada da bayağı bir Türk vardı ama dediğim gibi inşallah hack yoktur. Bayağı bir de şüpheleniyorum ama. Neyse hemen şuradan bir biraz ok yapayım daha doğrusu. Şöyle. Güzel. Benim hemen bir tane Philips bulup ee, F N S yapmam lazım. F N S yani. Şöyle. Çıkmadı. Şunu alayım, şunu da alayım, güzel. Abi lütfen çık. Evet güzel. Şöyle. Okey, bayağı bir iyi. Şunu da şöyle aldık mı tamamdır. Hemen biriyle team olacağım. Şöyle. Şuna team olalım. Kardeşim lütfen team bak lütfen. Lütfen adamsın ya. Adamın dibisin sen ya. Güzel. Uy adam da bizi okluyor. Şöyle oklarından kaçalım hemen. Fazla iyi oklayamıyor tabii ki de adam. Şöyle.
Echoes of your words crashing into me.
Siktir git F F A diyor orospu çocuğuna bak.
Drown me in your lies, and there's no way to breathe. And my walls will keep you down.
Abi güzel adamı da siktik sayılır.
Without the sound of you around.
Adamlar da bayağı bir kaçıyor. Ben hemen şunu targetlamak istemiyorum. Daha temiz hala. Neyse. Şuradaki okları toplayayım hemen. Güzel. Kardeşim sen hata yaptın, gel buraya. Hop G G güzel. Abi bunu da alırsak bayağı bir O P olur. Şöyle. Hop. Güzel. Oo rek yedi. Rek yedi. Rek yedi. Oh my god. G G'den mi geliyordu? Gelemedi ama. Olsun. Ee, güzel kazandık. Ee, arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir daha videoda görüşmek üzere. Sağlıklı yaşamın iyi günler.